Dijital dünyanın hızla ilerlediği bu çağda verilerinizi güvenle taşımak ve saklamak her zamankinden daha önemli. İşte karşınızda Angelbird. Angelbird fotoğrafçılar ve sinemacılar için yüksek performanslı depolama çözümleriyle tanınan Avusturya merkezli bir markadır. Profesyonel kullanıcılar için tasarlanan depolama ürünleri, veri güvenliği, hızı ve dayanıklılığıyla rakipsizdir. Yaratıcılığınızı sınırlamayan Angelbird S S D'ler hız ve performansı bir araya getirir. dört K, altı K, sekiz K ve on iki K videolarınızı sorunsuzca kaydeder. Yaratıcı profesyonellerin güvenilir tercihi. Her bir Angelbird ürünü en yüksek kalite standartlarına uygun olarak üretilir. Güvenilirlik ve dayanıklılık tasarımlarının temelini oluşturur. Zorlu koşullarda bile performansınızdan ödün vermeyin. Fotoğrafçılar, video prodüksiyon uzmanları ve tüm yaratıcı profesyoneller için ideal çözümler sunan Angelbird, mükemmellik ve güvenilirlikte bir adım önde. Angelbird Mediacast'te.